Dün gitti. Ölümler çok çabuk geliyor. Bizim köyde bir çocuk, onda karısı diyor ki kırk bir yaşında. Bir işten geliyor. Ayşe teyze diyor, bir döndü, bir boğazına, dili boğazına tıkıldı diyor. Komşulara çağırdım. Ambulans geldi, cenazesi oldu diye daha ben de gitmedim de. Öldü diye haber geldi. kırk bir yaşında. Bizim orada. Ne yaptı? O da yaşayacak değil mi? O da hevesi vardı. Oğlunu evlendirirdi. Karısı genç, kendi genç. Ama böyle diyor, hep bir şey yapardık diyor, şakalaşırdık. Ya bırak Allah aşkına falan filan böyle şakalaşırdık diyor. Ondan sonra bak e, kayınçosu rüyasında görüyor. Söyle ablana dedikleri hep doğruymuş burada. Ama demiş gene de söyleme biraz da şımarmasın demiş. Ben de de cenazesi kabrine koyduk diyor. Dedim ki de ben sana demedim mi? Kabir azabı var, ahiret var, iyilik yapalım, şunu yapalım demedim mi dedim diyor. Bak hep ablanın dedikleri doğruymuş burada dedi diyor bak. Şimdi diyorlar ki ölüden haber alan var mı? Var işte değil mi?
Var tabii, var.
Ama Ramazan'a da çıkacağımızı Allah bilir.
Tabii.
Bilmiyoruz. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum. Benim teyzem e, bir şeyde mübarek bir şey Muharrem ayındaydı. Oruca kalkıyor, sevap orucuna kalkıyor. Bak ağzına laf e, mutfakta lokmayı alıyor. Yarısı içinde yarısı elindeyken orada so, buzdolabının dibine kalp oturuyor. Kalp krizinden vefat etti.
Ama ne güzel ölmüş.
Ne? Ne güzel ölüm. Bazı ölümlere ben imrenirim biliyor musun?
Evet, evet, evet.
Oğlum demedi, kızım demedi, altımdan bize Ayşe götürdü, benim sıra, onun sırası geldi götürmedi. Deme, dedirtmiyor değil mi Rabbim? Bakalım ne biz ne olacağız? Allah'ım sıraya postaya koydum. O ne yapacağız?
Adamı gördünüz mü namazda hocaları?
Çünkü
Haberlerde gördünüz mü onu takmaya çalışıyor.
gençlikte, kabahat da gençlik, ibadette gençlik.
Namazda oluyor, ters çevirecek. Mücadele ediyor. Ne güzel ölümler işte.
Anam, anam derdi ki rahmetli, kızım sizin e, kıldığınız namaz yüz mumluk ışıkla gider.
Allah bana da namazda
Bizim ise sönük gider. Çünkü idrarımızı tutamayız, okuduğumuzu tam bilemiyoruz. Ama gençler dimdik oluyor değil mi? Her şey kabahatta, şey gençlikte. Yani Allah kata kat veriyor gençlere. Allah'ım hep bak hep genç var maşallah. Aferin şimdi de Ümre'ye de çok, Ümre'ye de çok çok gidin. Döne döne Rabbim nasip etsin.
İnşallah.
Oranın aşkını, feyzini tattırsın.
Amin, amin, amin.
Öncelikle gideme, öncelikle gençlere.
Amin.
Rabbim secde Rahman'a da hidayetlerine vesile olsun.
Amin.
Çoluğumuzu çocuğumuzu yoldan çıkarmasın.
Amin.
Çocuğumuzu yoldan çıkaracak da arkadaş çok, yola getirecek de arkadaş.
Evet.
Diyor ki hani çocuk dua ederken Ya Rabbi iyilerle karşılaştırın deme diyor. Ne yapıyor? Karşılaştırdı geçti.
Evet.
Haşreyle.
Evet.
Allah'ım iyiler ile haşreyle onları.
Her şey. Evet.
Bak ne kadar mantıkken değil mi?
İlerle. Değişik. Evet.
İyilerle karşılaştırdı. E ben çok iyi bir evliyayla selamlaştık geçti.
Evet.
Evet.
Haşreyle.
Evet.
Onun cemaatiyle, güzel ahlakıyla haşreyle ya Rabbi.
Onunla beraber eyle. Beraber eyle. Evet.
Yani kelim dua bile, kelimesi bile ne kadar anlamlı değil mi?
Evet.
Tabii tabii. Bazen bilmeden nelere söylüyoruz.
Diyoruz. Ama Rabbim gönlümüzü de biliyor ya.
Evet, tabii ki de niyetimizi biliyor.
Niyetimizi de biliyor. Sarhoşun bir tanesi köşede ay Allah'ım bana şunu ver bunu ver falan filan demiş. Mübarek de bir tanesi ismi aklıma gelmedi geçiyor. Aman demiş sen sarhoşluğu mu Allah seni mi duyacak? Demiş ki mübareğe sarhoş. Sana ne demiş?
Ya.
Senden mi istiyorsun? Ben Yaradan'dan istiyorum.
Benim
Beni Yaradan'dan istiyorum demiş.
ya.
Sen onun sarhoşluğu bakma. Yarın evli olmayacağını bilemiyoruz. Bişri Hafi de sarhoştu.
Tabii. Tabii.
Ne yaptı? Bir yani uzun hikayede bir Allah kelimesi yazar diye sildi kaldırdı.
Bir. He. Mesini aldı kaldırdı.
Allah'ım bunu da gönlüme yazsaydın ya dedi. Duvara astı. O gece ne yaptı? Ya bir sen Allah'ın adına saygıla ettiğin için biz de sana merhamet ettik, evliyalardan olacaksın dedi.
Ay çok tüylerim diken diken oldu işte.
Bağdat'ta onun hürmetine hayvanlar bile yollara pislemezlerdi onun aşkından. Yalın ayak gezerdi biş. Bilemiyoruz. Allah'ım kötü yollara götürmesin. Kötü arkadaşlar, kötüsü de bizim.
Amin.
Amin.
Kötüsü de bizim çocuğumuz. Allah hepsini iyilerle haşreylesin.
Amin.
Camiye cami eylesin, camiye cemaat eylesin. Aşkını şerbetini versin.
Amin.
Gençliğimiz gerçekten çok vahim.
Amin.
Hani bizi e, biz nereye gidelim? Allah korusun kötü, yani bazı oyuncu şeyler çünkü akıl ermez ama bu da yaşlanmış, bu karı ne işi var buradan derler değil mi? Ama gençleri çekiyorlar değil mi? Gel, gel diyor.
Evet.
Bilmiyorum. Allah'ım inşallah sonumuzu iyi eylesin.
Amin.
İnşallah, inşallah. İnşallah bak. Anan haca sen şey.
Onun belli olur peki.
Belli onların tam işte e, tam net tarihi yok, net tarihi yok.
O, o. İnşallah bu ayı çok çok güzel geçirin inşallah.
He.
İnşallah.
Oralarda çok alışverişe dalman.
İnşallah tabii ki bak nefistir. Nefisin yaptığı şeyi şeytan bile yapmazmış. Gönül ben de olsam şöyle güzel bir şey şöyle bir bakarsın.
Evet.
Ama yine de ibadetinize. Yat, gece yatmayın. Gece hep Kabe'de geçirin.
Evet.
Orada yatın ya, uykunuz geldi yatın halının üstüne.
Evet, evet, evet. İnşallah.
Gidin hiçbir şey yap. Şey zemzemle bir kenarda abdestinizi alın. Biz öyle yapardık.
Evet.
Hiç e, şey e, akşam yemeğini yedim miydi yatsıya giderdik, bir daha sabah namazı kılar öyle gelirdik. Ama keşke tekrar nasip etse Rabbim.
Amin, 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 amin.
Ama şimdi yaşlandık artık. İnşallah bu aylarda çok selatü selam, hatim okuyalım. Evlerimizde de hatime başlayalım. Ben gidemiyorum ama kocam hasta, işte gidemiyorum. Aslında engelimiz var ama istesek her şeyi de yaparız. Peygamber Efendimiz'e çok selamtı selam. Kelime-i tevhid getirelim, hatim yapalım. Her gece onun iki, onun için bu Berat gecesine kadar diyor ki sabah namazından sonra Yasin okuyalım. Berat'a kadar, Berat gecesine kadar. Peygamber Efendimiz'e iki rekat olsun, ha, onun ruhuyla e, namaz kılalım.
Hocanın dediği işte. Ses atacak size o.
Hacet nam şey, onun ruhu için namaz kılalım inşallah. Rabbim bizleri affeder ya inşallah.
İnşallah.
Ey Allah'ım beni senden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Seni sevmek benim dinim imanım. İlahi dini imandan ayırma. <coughs> Boğazım gitti. Boğazımda biraz. Hadi bir ilahi söyle. Benim boğazım biraz dinlensin.
Ben söyleyemem.
E ben senden istiyorum. Bu kızını biliyorum.
Semiha.
Ya iyi, iyilik, iyi tarafından hadi. Hadi sana ben eşlik ederim.
Medine yoluna vardım, can Muhammed'imi aradım. Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Onu görmekti muradım, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Oh. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Bu yol Medine'ye gider, gidenleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gidenleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Oh. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Oh. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Oh. Resulullah çağırıyor, sanki kollar çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, sanki kollar çıldırıyor. Bastığım yerler yanıyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında.
Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Salli ala seyyidina Muhammed.
Var mı orada? Şey,
Sen neydi? Neydi? Bilmem. Neydi? Unuttum ben ne?
Hiç gözükmüyor biliyor musun?
Söyle de hadi söyle.
Bir iki kelime söyle.
Şimdi benim kafa yarım olunca unutuyorum. Kusuruma bakma, ben belki şey hata yaparım biraz.
Ağzına sağlık.
Estağfurullah.
Bazen buralarım uyuşuk duruyor.
He.
Allah'ım şifa versin.
Allah'ım şifalar versin hocam.
Neydi?
Yeni
Vallahi ne bileyim. O kadar ilahi artık.
Arafat.
Alıklığın üstünde. Neden?
Anne video çekiyor.
İnandım peygamber ölmedi sağdır.
Değil mi?
Volüm yükselt biraz.
Bir yüce dağdır. İnandım peygamber ölmedi sağdır. Ravzasına vardım, gülistan bağdır. Seni ziyarete geldim efendim. Bir naz almaya geldim efendim. Sana gelirken beni görmüşler, yolumun üstüne pusu kurmuşlar.
Nereden bulacağız Giderken alacağım ya.
Sana gelirken beni görmüşler, yolumun üstüne pusu kurmuşlar.